Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Blackpink üyesi olan Rosé hakkında olacak. Abone olup like attıysanız başlıyorum. yirmi bir saat önce Blackpink resmi YouTube kanalında Rosé'nin iki tane solo teaser posterini paylaştı. Posterler çok beğenilmesine rağmen bir o kadar da çok ayrıntılı şeyler vardı ve ben de sizlere bunları göstereceğim. Ayrıca bu aldığım ayrıntıların hepsini Instagram'dan araştırarak yapmış bulunmaktayım. bir. Y G'nin Rosé adına paylaşmış olduğu ilk posterde, Rosé uzun bir kırmızı elbise ve siyah bot giymiş, sahneye uygun bir kombin yapmak istemişler. Peki siz kombini beğendiniz mi? iki. Rosé'nin ilk solo posterinde ateşler tarafından yanmış bir limuzin var. Blinkler şu üç limuzinden biri olduğunu düşünüyor. üç. iki hafta önce Lisa'nın Lili's Film T-Movie adlı dans performans videosunun süresi üç dakika on iki saniye. Jennie'nin Solo adlı şarkısı on iki Kasım'da sunuldu. Rosé Instagram hesabında ve solo posterlerini paylaşarak açıklama kısmına üç on iki saniye yazmış. on iki sayısı bize demek ki önceden anlam vermiş olabilir. Sizce de önceden Jennie ve Lisa bizlere spoiler vermiş olabilir mi? Ayrıca Rosé ve Jennie'nin solosu on iki sayısına denk gelmiş bulunmakta. dört. Rosé'nin birinci posterinde İngilizce yazılı bir kısım bulunmakta. Türkçesi ise, çıkış yolu yok, belki bu söz şarkı içerisinde yer alabilir. beş. iki hafta önce Jennie resmi YouTube kanalında The Show Vlog adlı bir video paylaştı. Videonun üçüncü dakika yirmi sekizinci saniyesinde Rosé ile birlikte bilgisayarda bir şey yapıyorlar fakat ne yaptıklarını bilmiyorum. O sırada Jennie, bütün kısımları yaktık, diye söze atladı ve Rosé de gerçekten mi diyerek cevap verdi. Rosé'nin solo görseli ateşli bir şey olabilir ve Jennie de videosunda bundan bahsediyor. altı. Playing with Fire şarkısında bir sahnede Rosé bir adam ile sarılıyor. Bu kısım Rosé'nin kendi solo sahnesine benzetilmiş. yedi. Çoğu Blinkler Rosé solo posterini paylaştıktan sonra, şarkının adını Rosé olduğunu düşündü çünkü Jennie solo posterini paylaştığında hem ismi hem de şarkının adı yazıyordu. Fakat Rosé'de ise büyük bir şekilde Rosé yazılmış. Peki sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler, yorumlara yazın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz Queenlerim.